Efendim çılbır, Türk mutfağının en eski yemeklerinden biri. O pratik lezzetimiz artık dünyaca ünlü oldu. Birçok ülkede menülerde yerini çoktan aldı bile. Bakın çılbır sınırları nasıl aştı.
Yumurtalı yaptığımız bir lezzet de dünya menüsüne girdi. Çılbır, hiç duymuş muydunuz?
Evet, duymuştum. Güzel bir lezzet açıkçası.
Çılbır.
Normalde çıbır, çılıp diye. Sonra bize bu çılbır olarak geliyor.
Yapar mısınız siz de?
Oğlumun en sevdiği yemek.
Evet, çılbır severim.
Sarımsaklı, yoğurtlu, haşlanmış yumurta ama tadına bakan lezzetine doyamıyor. Çılbırın ünü sınırları aştı.
Çılbır aslında Osmanlı mutfağından gelme. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında bu yağsız yumurta diye geçiyor normalde. Ama bu Türkiye'de her ilde yapılıyor.
Zengin bir mutfağımız var bizim.
Kültürümüzün en eski yemeklerinden biri çılbır. Dünya menülerinde de yıldızı son zamanlarda oldukça parlıyor.
En çok e, yoğurtlu pişmiş halini seviyorum.
Londra'nın en lüks restoranlarında, New York'un en bilinen otellerinin menüsünde çılbırı görmek mümkün.
Öğretecek çok şeyimiz var onlara. Sadece çılbır değil, başka şeyler de var yani.
Peki bu efsane lezzet dünya mutfağına nasıl yayıldı? İşte hem tarifi hem de tarihçesi geliyor.
Kaynayan suya çok az bir şey sirke, az bir şey de tuz atıyoruz. Şu şekilde yumurtalarımızı bırakıyoruz. Sirke atmamızın sebebi yumurtayı toparlaması. Ortalama üç dört dakika şu an kıvamına geldi.
Şimdi de çılbırın lezzetine lezzet katan diğer malzemelerle süsleme zamanı.
Şuradan sarımsaklı yoğurdumuzu alıyoruz. Acı sos, şöyle avokado sos. Şu şekilde güzel bir yeşillik başlığı. Pul biberimiz, tereyağımız ve hafif tuzumuz var. Bunu da şu şekilde gezdiriyoruz. Şu şekilde taze kekikle beraber tabaklıyoruz. Dünyaca ünlü çılbır tabağımız hazır.
Bu kadar basit bir yiyecek nasıl dünya menülerinde gözde olmaya başladı?
Şimdi bu şekilde sarımsaklı yoğurtlu daha hafif. Bu kadar öne çıkmasının bence sebebi budur. Ya olayımız bu. Hani bunu böyle biz normalde sıvı tuttuk. Katı da tutabilir. Yani tercihe göre değişir.
Ama böyle ekmekle banılabilen bir lezzeti bu.
Kesinlikle afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Hafif.
Hmm.
Boğucu bir şey değil yani.
Sosta tereyağı da mı var?
Kesinlikle tereyağı, pul biber, tuz.
Bayıldım.
Üzerine tabako acı sosu çok güzel gider.
Afiyet olsun.